Bir sebeple yarattı seni. Sen de bil yaratılma sebebini. Aramakla bulunur mu bilinmez. Ama bil ki bulanlar arayanlardır. Hayat bir arayıştır. İnsan bu arayışların ürünüdür. Neyi aradığına dikkat et. Aradığın şey olmak istediğin şeydir. Öyleyse neyi kaybettiğini hatırla. Hayal kurmaya devam et dostum. Bil ki hayaller düşünceleri, düşünceler eylemleri şekillendirir. Hayallerin bu dünya ile sınırlı olmasın. Mezarlıklar dünyalık hayal kuranlarla doludur. Unutma. Bu dünya sana kalmayacağı gibi sen de bu dünyada kalıcı değilsin. Bunu bil. Senden sonra dünyada kalacaklara değil, seninle ebedi aleme geleceklere yatırım yap. Ölmeyecekmiş gibi yaşama. Bil ki ölmeyecekmiş gibi yaşayanlar yaşamamış gibi ölürler. Dünya, insan, tabiat sana emanettir. Unutma. Aç kalan kedi, susuz kalan köpek, sokakta kalan yetim, sana el açan yoksul, mezarda yatan yakının, Allah bunların hepsine seni varis kılmıştır. Bunlar senin cennet biletin olabilir. Sakın görmezden gelme. Sadece iyilik yapanlardan olma dostum. İyiliğe öncü ol ki kıyamete kadar defterin açık kalsın. Yalnız yaptığın küçük iyilikler seni aldatmasın. Müslüman için o bir tercih değil, zorunluluktur. Zira kimse yalnızca eskilerini verdiği için cenneti hak edemez. Pasif iyi olma, aktif iyi ol. Başkasına zararı olmamak değildir iyi olmak. Başkasına faydalı olmaktır. Unutma. Dostum, seni hakka davet edenlere o Allah'la benim aramdadır deyip modern istilalara boyun eğme sakın. Bil ki Allah mümini mümine koruyucu yapmıştır. İyiliğe davet Müslümanın tercihi değil, vazifesidir. Ancak Allah adına hiçbir zaman konuşma. O hak ancak peygamberlere aittir. Unutma.
Kardeşini yalnız bırakma. Çünkü insan kendi kendine terk edilecek kadar değersiz değildir. Eğer sen yalnız kalırsan, bunalırsan, kendini çaresiz ve sahipsiz hissedersen, başını kaldır, gökyüzüne bak ve hatırla. مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. O seni terk etmedi ve sana darılmadı. Dostum, huzur İslam'dadır diyenlere aldanma. Afrika'nın bilmem hangi köyünde aç bir ilaç olan insanın hesabını Allah'ın senden de soracağını unutma ki huzurun kaçsın. Bu dünyada huzur arama. İleride dinlenecek çok vaktin olacak. Sabret. Modern dünya bir Müslüman olarak sana hamburgeri sağ elle yemen ve kolayı da üç yudumda içmen için özgürlük vaat eder. Bir daha okuyorum. Modern dünya Müslüman olarak sana hamburgeri sağ elle yemen ve kolayı üç yudumda içmen için sana özgürlük vaat eder. Aldanma. Benim dünyam anti-emperyalist ve anti-kapitalisttir. Sen de yaman bir antikapitalist ol. İnadına paylaş. İnadına ben ben değil, sen sen de. Çok kazanmayı değil, helal kazanmayı öğren. Helal iki liranın haram üç liradan daha değerli ve daha çok olduğunu bilecek kadar matematiğin olsun. Biz zaten bunu öğretmek için buradayız. Bak dostum, biz senin çok para kazanacağın bir işin olsun da insanlar önünde ceketini iliklesin. Bunun için burada değiliz. Eğer bunlar olur da yalnız kendin için yaşar, başkasına faydan olmaz, garip gurebanın elinden tutmazsan biz vazifemizi hakkıyla yapamadık demedi, demektir. Karun'un servetine değil, Musa'nın mirasına talip olursan ancak biz o zaman vazifemizi yapmış oluruz. Dostum, çağa değil, hakka talip ol. Nasıl zengin olabilirim diye sorma sorunu. Niçin zengin olmalıyım diye sor.
Biri sonuca, diğeri sürece dikkat çeker. Ve nasılın bir gözü harama bakarken, niçin seni hakikatle yüz yüze bırakır? Kul hakkı yeme dostum. Kul hakkını uzaklarda arama. Arabanı park ettiğin kaldırım, sırasını aldığın hasta, kirlettiğin park, torpille girdiğin iş, gürültünle rahatsız ettiğin komşun, ziyaret etmediğin hastan, selamını esirgediğin arkadaşın hep kul hakkı ihlalidir. Unutma. Selam ver dostum. Kurda, kuşa, esnafa, konuya komşuya, eşine dostuna. Bir selam kurtaracak bizi. Bir selam güzel kılacak dünyamızı. Selam olsun hepinize. Kimseyi hor görme. Seçemediklerinden hesaba çekilmeyeceksin. Seçmediklerinden hesaba çekilmeyeceksin. Cinsiyetin, ırkın, derinin rengi, ailen, doğup büyüdüğün yer üstünlük sebebi değildir. Unutma, zencilerin de kemikleri beyazdır ve hepimiz Adem'in çocuklarıyız. Adem ise topraktandır. Bak dostum, bizim hiçbir ama hiçbir dini görevimiz yoktur. Bak dostum, bizim hiç ama hiçbir dini görevimiz yoktur. Çünkü bizim dini olmayan hiçbir görevimiz yoktur. Yolda yürürken, araba kullanırken, ilim tahsil ederken, uyurken, yerken, içerken, okurken, yaşarken ve ölürken kişi dini üzeredir. Zira din zamanın ve mekanın her anına dokunur. Belirli bir ana ve mekana sıkıştırılan her şey yok olmaya mahkumdur. Dini, dinini afyona dönüştürmelerine izin verme. Din haksızlık karşısında susmamayı, sorgulamayı, akletmeyi, la, hayır demeyi öğütler tüm inananlarına. Dostoyevski, Tanrı yoksa her şey mübahtır diyor. Unutma, Allah var ve yaratan, yaşatan, yöneten de O'dur. Dünya meseleleriyle ilgilen. Nereden gelip nereye gittiğini bil. Fe eyne tezhebun hitabına muhatap ol. Bu gidiş nereye sorusuna verilecek esaslı bir cevabın olsun. İslam'ı görünür kıl bedeninde dostum. Şekilci ol yerine göre. Uzaktan bakan senin Müslüman olduğunu anlasın ki belki medet ister senden. Önemli olan kalptir. Dış görünüşün ne önemi var diyenlere aldanma. Unutma, kalplerimizi şekillendiren bedenlerimizdir. Zira su döküldüğü kabın şeklini alır.
Para ve imanın kimde olduğu bellidir bakmasını bilene. İmanını gizleme dostum. İman gizlenecek kadar değersiz değildir. Gizlenip yalnızca vicdanlara sıkıştırılan iman yok olmaya mahkumdur. İmanın gizlemesini salık verenler onun varlığı ya da yokluğuyla ilgilenmeyenlerdir. Bana bak dostum, oku, daima oku. Yolda yürürken, parkta otururken ya da çalışırken daima oku. Tabiata hikmet nazarıyla bak. İnsanı oku, hayatı oku, tabiatı oku. Nihayetinde Allah'ın kitabını oku. Ve bil ki bütün okumalar tek bir kitabın daha iyi anlaşılması içindir. Ne olursa olsun okumayı bırakma. Bütün ilimler Allah'a aittir. Fıkıhın fizikten ya da fiziğin fıkıhtan bir üstünlüğü yoktur. Unutma. İkisinde de kanun koyucu Allah'tır. Unutma bunu. Dostum, so- sosyal medyada Allah var. Bunu unutma. Tüm beğenilerin, tüm paylaşımların kayıt altına alınıyor onun tarafından da. Paylaşımlarına, beğenilerine dikkat et. Onlardan da hesaba çekileceğinizi unutmayın sevgili gençler. Hatta paylaşman gerektiği halde paylaşmadıklarından da, görmen gerektiği halde görmediklerinden de, söylemen gerektiğin, gerektiği halde söylemediklerinden de hesaba çekileceksin. Unutma. Zulme rıza zulümdür zira. Çağın vebaları olan hız ve hazdan uzak dur. Acele etme. Her acele eksikliktir zira. Hız şeytandandır, unutma. Biz haz için değil, ondan da ötesi için yaşarız. Vesilenle karnı doyan bir yoksulun gözündeki ışık, yeryüzündeki hangi hazza denktir? Bunun esaslı bir cevabı olmalı değil mi? Senin için buradayız dostum. Yalnızca senin için. Biz ne yaptıysak Allah'ın rızasını da gözettik. Devlet vazifemizin yanında kulluk vazifemizi de yapmaya çalıştık. Bazen kızdık, öfkelendik, evet. Senin tozunu silkelemek içindi elimizdeki tokmakla kilime vurma sebebimiz. Mevlana'nın metaforundaki gibi. Unutma, biz bütün bunlar için buradayız. Vermediysek bizim, alamadıysan senin kabahatindir. Unutma. Bunlar tamamsa İmam Hatipli oldun demektir. İmam Hatipli olmak ayrıcalıktır. Ama İmam Hatipli olmak, İmam Hatipli kalmaktan Kalmak ile eşdeğerdir. Unutma. Gününüz kutlu, ömrünüz bereketli, geceniz mübarek olsun. Bizden yana hakkımız helaldir. Siz de helal ediniz. Allah'a emanet olun.
Evet, bu anlamlı ve güzel konuşmasından dolayı Sayın Okul Müdürümüze tekrar çok teşekkür ediyoruz.